Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı üzerinize olsun inşallah. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Fiat Egea Eylül ayı kampanyaları hakkında biraz bahsedeceğiz. Eylül ayındaki fiyat aralıkları nasıl? Kaç paraya tekabül ediyor? Bu arabayı tavsiye eder miyiz? İçinden dışından detaylı bir anlatımımız olacak. Yakıt tüketimi, yakıt performansı, bagaj kapasitesi, ailecek kullanılır mı? Makyajı, iki bin yirmi üç yirmi dörtte, e, bu araba alınır mı? İkinci el piyasası, fiyatlar hakkında biraz bilgilendirme bir videomuz olacak inşallah ee, arkadaşlar. Şimdi kanalımız henüz yeni bir kanal, üç dört aylık bir kanal. Çoğu videomda söylüyorum, bazı arkadaşlar diyebilir işte sürekli tekrar ediyor. Arkadaşlar nacizane bir isteğimiz olacak sizlerden. Kanalımız yeni olduğu için ufak bir aboneliklere ihtiyacımız var. Bir abone deyip geçmeyelim inşallah. Ee, şimdiden teşekkürler. Ee, şimdi arkadaşlar kanalımızın içerik üreticisi ve içerik kapasitesine ve videoların alternatifine göre şu şekilde söyleyebiliriz. Piyasadaki sıfır, ikinci el, e, fiyat performans araba gruplarının, örnek veriyorum Fiat grubu, Renault grubu, Megane, Clio, e, Ford Focus, Opel Astra, e, gibi arabaları, Honda Civic'in, Passat'ın, Volkswagen grubunun, e, arabalarını tanıtımını yapıyoruz. Özellikle sıfır araba gruplarının. Şu anda kanalımızda üç tane arabanın videosu mevcut. Detaylı bir şekilde. yüzden fazla videomuz var. Fiat Egea, Renault Clio ve Volkswagen Caddy e, videoları mevcut kanalımızda. Biz detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Bu arabaları almak isteyen arkadaşlar için güzel bir anlatım oluyor. Onlar için de güzel bir yol izlenimi oluyor arkadaşlar. Arabamız iki bin yirmi üç model Fiat Egea Lounge bir dört benzinli atmosferik motor bir araba. Ee, bu araba bir yıldır bizde iki bin beş yüz kilometre bandında. Bu arabayı aldıktan sonra herhangi bir sıkıntı problem yaşadık mı? Ee, kesinlikle bir sıkıntı problem yaşamadık arkadaşlar. Şu ana kadar başımıza gelen ekstrem bir olay henüz olmadı. Çok şükür inşallah da olmaz. Bilginiz dahilinde olsun. Ee, bu arabanın yakıt tüketimine değinelim biraz. Arkadaşlar arabamız benzinli motor ve rodajda olduğu için motoru hala henüz açık değil bu arabanın. Arabaya bastırdığım zaman on litreye kadar yakar. Şehir içi kullanımı manuel viteste olmasından kaynaklı bir şekilde. Birinci, ikinci, üçüncü vites aralıklarında bu arabayı kullanırsanız eğer, e, dediğim gibi on litreye kadar yaktırırsınız bu arabayı. Ama normal stabil kullanımda Anajet üssünün yakınlarındayız arkadaşlar. Ee, askeri bölgeye yakın bir yerdeyim. Burada pratik uçuşlar, yeni pilot e, öğrencilere uçak eğitimi, işte helikopter eğitimi gibi jet uçakların eğitimi, F on altı, F otuz beşlerin eğitimi veriliyor. Türkiye'deki çok büyük bir e, hava üssüdür burası. İzmir Çiğli ikinci ana jet üssü burası. Yakınlarındayız, takribi olarak bir maksimum beş kilometre sağ tarafında kalıyor. Ee, şey jet veya helikopter sesi gelirse ondan kaynaklı olduğunu bilebilirsiniz. Neyse, videomuza geçelim. Neden bahsediyorduk? Yakıt tüketimi. Arabayı sabit hızlarda hız sabitleyici cruise kontrolle kullandığınız zaman bu araba çok sizi üzmez, yakmaz. beş litre altı litre yakıt tüketimi olur bu arabanın diyebiliriz arkadaşlar. Ee, arabamızın uzunluğu dört metre seksen santim, beş metreye yakın. Ee, beş yüz yirmi litre bir bagaj kapasitesi olan, görseli güzel, makyajlı, hoş bir araba diyebiliriz arkadaşlar. Bagaj kapasitesini şöyle gösterelim. Hemen şöyle. beş yüz yirmi litre arkadaşlar. Ee, bu şekilde bir bagaj kapasitemiz var. Tabi burada benim bezlerim, jant lastik silme bezi, parlatıcılar vesaire mevcut. Arkadan bir görüntü verelim sizlere arkadaşlar. Şöyle. Yandan görüntüsünü zaten verdik. Kapı içlerini, e, ön göğüslü, ön kokpiti bir göstereyim sizlere. Bu arada on yedi inç elmas kesim alaşımlı çelik jantlar arabamızda mevcut. Ee, bu özellik gayet güzel. Bence çelik jant bu arabanın en görsel detayı diyebiliriz bu noktada. Arabamızın kapı içi bu şekilde. Ee, temiz, görsel bir şekilde bizleri karşılıyor. Yani kumaş bir detay sunulmuş. Plastik, deri görünümü verilmiş. Krom detaylar. İç kumaşımızda koltuklarım bu şekilde. Arka tarafında, e, hissiyatımız bu şekilde arkadaşlar. Yani genel olarak görsel açıdan zevkli. Şöyle konuşmadan bir arka tarafı çekeyim sizlere. Bazı arkadaşlar oluyor ya böyle bakmak istiyor detaylı bir şekilde. Şöyle arkadan görsel bir şekilde çekimimiz olsun. Ön tarafa da inelim. Şurada toz mu kalmış? Evet, orada bir toz kalmış ama sanki böyle bir sileyim bakayım orayı. Sanki bir iz kalmış gibi, bir tırnak çarpmış mı? Bir şeyler olmuş orada ama. Şöyle çekerken bir silelim.
Arkadaşlar ben pek sevmem pis olmasını vesaire. Dersiniz şimdi lan video çekerken de silmezsin be kardeşim diye. Evet, çıktı, orada bir leke varmış. Bezimiz israf olmasın. Şöyle kapı içini sileyim. Açacağım şimdi çöpe. Ayaklar buraya hep sürtüyor kronik. Aslında buraya bir bez taksam ben güzel olur da arabanın orasını çok fazla mahvetmeyelim. Çöpe atalım arkadaşlar. Şöyle de bir görsel açıvereyim sizlere. Bezi yere atarsak olmaz. Pislen, pisletmeyelim sağa sola. Çok güzel bir görseli var buranın. Direksiyon simidimiz bu şekilde arkadaşlar. Ben daha demin şu noktayı sildim. Orada bir şey kalmış ama nedir bilemiyorum. Evet. İçten görüntüsü bu şekilde. Görsel zevki hoş bir araba. Şimdi ön taraftan şeyini de değinelim bir. Ön panjurda çekmedik demeyelim. Şurada benim küçük Yasin'im var. Ön tarafında duruyor arabanın. Evet, şurada da bir şey. Lan diyecekler şimdi lan bu çocuk da bu adam da çok fazla takıntılı gibisinden ama. Ee, ufak kılcal çizikler etkisi var. P P F kaplamanın da e, daha çok taş izlerine karşı, büyük çiziklere karşı, çarpmalara karşı bir duyarlılığı mevcut diyebiliriz. Bu arabaların arkadaşlar sıfır piyasasına değinecek olursak e, Fiat Egea e, her modelin olduğu gibi iki bin yirmi dört Eylül ayında fiyatlarına zam yaptı. Easy paketlerinde kırk bin lira, yirmi bin lira gibi bir artış. Launch paketlerinde, Limited paketlerinde kırk bin lira ila altmış bin lira gibi bir artış mevcut diyebiliriz. Bu arabanın sıfır paketi bir dört Easy bir milyon, bir milyon yirmi bin, bir milyon yetmiş dokuz bin, seksen bin civarında Urban, bir milyon yüz yetmiş bin, yüz altmış dokuz bin gibi de e, launch paket fiyatımız mevcut. Kusura bakmayın, kameranın merceği bozuk. Sallama gibi bir durum söz konusu değil kesinlikle. Mercek bozuk olduğu için ufak bir titreşimle bile e, çok fazla kamerayı sallıyor diyebilirim sizlere. E, arabanın yakıt performansına, gidiş performansına değinecek olursak da arkadaşlar bu araba için gitmiyor, çekmiyor, işte yokuş çıkmıyor gibi birçok söz ve eylem mevcut. Kesinlikle öyle bir durum kesinlikle söz konusu değil. Ee, ama şöyle de bir şey var. Bu araba yüz beygir atmosferik turbosuz bir araba olduğu için Ee, bunun da kendine göre çeşitli çeşitli sirkülasyonları mevcut. Nasıl? Yani bir yokuş çıkarken beşinci viteste seksenle çıkarsanız arabada doluysa araba tık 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 kalır, gitmez. Ama beş yerine dörde atarsanız eğer seksen kilometre hızda araba daha seri bir şekilde çıkacaktır. Bu da arabayla alakalı bir durum değil. Tamamen sizin arabayı kullanmanızla alakalı bir durum diyebiliriz. Ee, bilginiz dahilinde ve ışığında olsun inşallah. Sormak istediğiniz her türlü soruyu bana yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım inşallah. Ee, çoğu noktada insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu arabayı tavsiye eder miyiz, etmez miyiz? Yakıt tüketimi, konforu. Evet, bu araba konforlu bir araba. iki bin yirmi üç yirmi dört yılında alınabilecek bir araba. Makyajlı kasa, e, gösterişli. iki üç araba yan yana durduğunda bu arabayı gösteriş yapabilecek bir araba. Neden bunu söylüyorum? E, bu araba modifikasyona uygun bir araba arkadaşlar. Görsel açıdan bir tık daha görsel duruyor. Modifiye noktasında bir tık, bir tık daha uygun. Ha, böyle işte B B C jant takayım, şöyle jant takayım gerek yok. Ee, üstündeki jantlar zaten güzel. Sadece bir ön lip, arka lip, aynalara da dikiz aynalarına da birer yarası ayna veya gösterişli bir şey. Ee, bu araba için fazlasıyla yeterli olacaktır. İşte ufak tefek detaylarla arabanıza değer katacaksınız. Çok fazla bu orijinal sıfır arabaların orijinalliğini bozmayacaksınız benim tavsiyem. Çünkü satın alan adam da çok fazla oynanmış araba almak istemez bir noktada. Şimdi sen bu arabanın iki bin yirmi üç model arabanın, yirmi dört model arabanın gidip yaylarını kesersin. Adam diyecek ya orijinal yayını niye kesiyorsun, değil mi? Bazı insan sever, bazısı sevmez. Şimdi çukura girdin, tak tak böyle ses vuracak bu araba veya içinden sizi tak tak vurduracak. Ee, güzel bir hoş ve hissiyat değil. Bu noktada hani modifikasyon yaparken bu arabayı yere yaklaştırmak, e, yayları kesmek pek mantıklı bir şey değil. E, bilginiz dahilinde olsun. Ve bu arabanın şöyle bir şey var. bir dört alanla genellikle L P G taktırıyor. E, benden size naçizane tavsiye, taktırmayın arkadaşlar. Arabanın sıfır orijinalliğini korusun. E, yani L P G taktırmanın bir mantığı bu araba için yok. E, evet, başlardan biraz fazla yakıyor olabilir. iki bin, üç bin, dört bin, beş bin kilometreye kadar, motor açılana kadar diyebiliriz. Ama sonrasında bir de bunu satarken olayı düşün veya ileriki safhalarda düşünün. Hani motoru öldürmüş oluyorsunuz. Bu araba benzinli, tamam. E, L P G taktınız, motorun performansında bir düşüş. Motorun ömründe bir düşüş. Şu an zaten bir sıkıntı olmaz. E, ilerleyen süreçte belki bir sıkıntı yaşanır. Ha, onda da zaten bir L P G taktırmak kırk bin lira bandında bir durum.
E, farklı bir yerde taktırsanız arabanın şeyini, servis garantisini bitirirsiniz. E, çok fazla faktör var. E, bu noktada bence e, aldığınız gibi kullanmak en mantıklısı diyebilirim. Benim bu arabaya yaptırmış olduğum şeyler sadece seramik kaplama, P P F kaplama ve ön iki camda cam filmi yaptırma. Bu da arka tarafta e, makam süsü verildiği için araca. Arka tarafında arkadaşlar e, ben de önle bir ahengi olsun diye. Tarafta tamponda sol tarafında e, çok sıfır beş sıfır üç santim civarında boyayı kaldırmış bir rötuş gerekiyor. Ee, mesela bu arabaya bir P P F şart, seksen yüz bin lira P P F diyorlar. Yani Türkiye koşullarında sıfır araba alıyorsanız da gerçekten masraflı oluyor. İkinci el biraz daha cazip oluyor. Yani şimdiki aklım olsa alır mıydım almaz mıydım bilemem. Yani memnunum. Sıfırından bahsediyorum. Gene olsa gene Fiat Egea kullanırım. Arkadaşlar gerçekten konforu, vites geçişleri, sürüşü, e, iç dizaynı, genişliği gerçekten güzel özellikler. Mesela bu arabanın bagajı da büyük arkadaşlar. beş yüz yirmi litre bir bagaj kapasitesi var. Stepnesi var, yedek lastiği var. Bence gayet güzel. Ha size söyleyeyim, bir dört Fiat Egea'nız varsa kesinlikle tüp taktırmayın. Tüp boş bir şey. Yani ne gereği var tüp taktırmaya? Sıfır almışsın zaten. Satacağın zaman otuz bin lira fazla yakıt tüket. Zaten taktırmış olduğun tüp buna bedel olur. Emin olabilirsin. Satarken de emin ol. Adam benzin, tüp iki bin yirmi iki model, yirmi bir, yirmi üç model arabada hiç yakışmıyor. Ee, bin bas gitsin yani. Öyle yakıt tüketiminde de bastırdığın zaman aşırıya kaçma gibi bir durum kesinlikle söz konusu değil. Ee, yüz seksen, iki yüz, yüz altmış gibi bir sürüşüm oldu. O zamanlar on on beş dakika sürdüm tabi. Ee, durdurdum, başlattım, durdurdum. Bir on on beş dakika. Ee, ve o zaman yakıt tüketimim yedi buçuk yedi sekiz litre arasında gidip geldi. Ee, bunu söyleyebilirim. Ee, yani herhangi bir problem yaratacak bir konu size söz konusu bile olamaz bu arabada. Yakıt tüketimi noktasında L P G taktırmayın. Benden size bir ufak tavsiye. Ee, arabanın çelik jantları hoş duruyor dedik. Makyajı güzel dedik. E, fiyatına denk gelecek olursak bir dört Easy iki bin yirmi dört Eylül ayında arkadaşlar bir milyon bandında bir fiyatı mevcut. G C R paket bir milyon elli bin lira gibi bir fiyatı mevcut. Kampanyalar arkadaşlar bitti. Eylül ayında biliyorsunuz çoğu araba e, zam yaptı. Zam fiyatlarını güncelledi ve çoğu araba Renault, Megane, Volkswagen, işte Opel, e, çoğu araba fiyat, hani aklınıza gelebilecek çoğu araba fiyatlarına zam yaptı. E, bu fiyat kırk bin, altmış bin, seksen bin, yüz bin. Fiat kendi arabalarına kırk bin mi, yirmi bin, bazı arabalarına kırk bin, bazı arabalarına yirmi bin lira zam yaptı arkadaşlar.
O markaları tam aklımda değil ama böyle ben her ay güncel olarak fiyat listesine bir bakarım, göz gezdiririm. E, mesela bir dört Ease'de bir yirmi bin lira gibi bir fiyat zammı mevcut oldu. E, Launch'ta kırk bin lira gibi bir fiyat zammı gördüm ben. bir dörtten, bir dörtten bahsediyorum. Belki bir altı, bir üç daha farklı olabilir. E, bilginiz olsun. Başka neye değinelim? Arkadaşlar e, yani tavsiye edilir. Ailecek binilebilecek bir araba. Konforu güzel. Bir sıkıntı problem şu ana kadar görmedim. E işte şurasında bu vardı, şurasında şu yoktu, burasından ses geliyordu işte. Ne bileyim yani şu ana kadar çok şükür inşallah da olmaz. Başıma bir problem gelmedi bu arabayla alakalı. Ee, sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Şimdi şuna da söyleyecek olursak eğer, e, bu arabanın gidip gitmeme noktasında kesinlikle arkadaşlar bu tamamen bir dilden dile gezmiş, abartılmış e, ve doldurulup büyütülmüş bir söylemdir. bir dört gitmiyor, uçmuyor, kaçmıyor. yüz beygir araba iki bin yirmi dört yirmi üç yılında üretilmiş, şanzımanın sıfır olması, motorun sıfır kilometre olması, e, nasıl bu araba gitmez? Yani çok saçma bir söylem. E, bu araba gerçekten güzel gidiyor. Ay gitmiyor noktasında şöyle, araba yüz elli yüz altmış beygir arabalardan binip bu arabaya binersen, e, üçüncü viteste de veya beşinci viteste yokuş çıkmaya çalışırsan kardeşim, yani araba bu gitmeme noktasına değil, senin arabayı sürmeyi bilmiyor noktasında bir söylem olur. E, bu yanlış bir söylemdir. Bilginiz olsun. Bu araba güzel gidiyor. Gereği geldiği zaman atmosferik motorlu araba yeri geldiği zaman vites küçültülür. Yeri geldiği zaman vites büyütülür. Bu tamamen devriyle alakalıdır. üç bin devrin altına düştüğünüz zaman araba yokuş çıkmaz. üç bin devrin üstünde bu araba gayet güzel yokuşu yara yara, yalaya yalaya, tırmana tırmana çıkar. Size bir sıkıntı problem yapmaz. Ee, yokuş çıkma noktasında da bu şekilde ve e, şunu da söyleyebilirim. Seri bir şekilde vites attırdığınız zaman birinci viteste ve ikinci viteste debriyajdan şıngırt sesine benzer bir ses geliyor. Ee, bu problemi de iki ay öncesinde Fiat yetkili servisine götürüp çözdük arkadaşlar. Bu sesin olağan olduğunu, motor havuzunun geniş olmasının neticesiyle geldiği söylendi. Çoğu videomda bunları tekrar tekrar söylüyorum ki başına gelen arkadaşlar şaşırmasın, korkmasın, endişeye düşmesin. Ee, bir gün vaktinizi ayırıp da da yetkili servise gitmenize gerek yok. Ee, benim aynı problem eğer birinci vitesteyken, viteste değil. Viteste gidiyoruz, gidiyoruz on beş yirmiye geçtik. E, debriyaja bastığınız anda bir ses geliyor. Bundan bahsediyorum. Bu olağan bir şeymiş bir dört Fiat Egea'larda. Bilginiz olsun. Zaten oturup bir yola e, arabalar geçerken dinlerseniz kırmızı ışıkta bir dört Egea'ları kalktığında bu şekilde bir ses geldiğini anlayabilirsiniz arkadaşlar. Kalkış esnasında değil, gidiş, gidişte vitesi değiştirirken bir ve ikide özellikle bu ses gelebiliyor. Bilginiz ve haberiniz olsun arkadaşlar.
Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Ee, Allah'a emanet olun, sevgi ve sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar.